Sağlık Bakanı Fahrettin Koca acı haberi paylaştı. AK Parti'nin en acı günü. AK Parti Serdivan İlçe Yönetim Kurulu üyesi Zennullah Çorlu elli üç yaşında hayatını kaybetti. AK Parti Serdivan İlçe Yönetim Kurulu üyesi Zennullah Çorlu elli üç yaşında geçirdiği kalp krizi sonrası hayatını kaybetti. Bakan Fahrettin Koca kaybettik açıklamasını yaptı. Çorlu'nun ölümü sonrası ailesi ve yakınları hüzne boğulurken sosyal medyada birçok siyasetçi, vatandaş ve vatandaş başsağlığı dileğinde bulundu. Çorlu'da ilkindi namazına mütakip Serdivan Arabacı Alanı Şehitler Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından Karasu Subatoğlu Mahallesi mezarlığında toprağa verildi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.